Matrix filminde Matrix ne anlama gelmektedir? Ergenekon destanı hangi millete aittir? Aşağıdakilerden hangisi Güney Kore bayrağıdır? Cümbüş hangi resimde gösterilmiştir? Hangi futbolcu uyuşturucu kullanmıştır? Edvard Munch'a ait olan ünlü tablo hangisidir? Bir deniz anasının yüzde kaçı sudan oluşmaktadır? Türü, Shiba Inu olan köpek hangi resimde gösterilmiştir? Yaprak Dökümü kitabının yazarı kimdir? İnsanların, Türklerin sineması olarak adlandırdığı iş makinası nedir? Dünya üzerinde sadece Türkiye'de yetişen bitki. Bilardo'da siyah renkli top kaç numaradır? Avustralya denince akla ilk gelen hayvan hangisidir? Hangi canlılarda erkekler hamile kalır? Aşağıdakilerden hangisi lemurdur? Ertuğrul Gazi'nin babası aşağıdakilerden hangisidir?
Hangi yapı İtalya'da yer almaktadır? Hangi film Stephen King'in romanından esinlenilerek senaryolaştırılmıştır? Ana haber bülteni olmayan kanal hangisidir? Harry Potter kitabında Harry'nin en yakın arkadaşları kimdir?